Sorsan ki hangi danışanlarda en çok zorlanıyorsun? Evlat acısı çekenler, evladını kaybetmiş anneler.
Ne diyorsunuz? Suçluluk duygusu içinde kıvranan bir anneyi nasıl rahatlatabilirsiniz?
Ve kız bana geldi dedi ki çok efendi, çok sakin, ben sıkılırım. Ben daha kavga edebileceğim, didişebileceğim bir ilişki istiyorum.
Toplumda bu tür ilişki arayan kadın ve erkeklerin sayısı çok mu?
Artıyor. Artık bittim, tükendim, pilim bitti. Halk arasında diyor ya, pilim bitti.
Bir adım daha gidemem.
Bir adım daha gidemem.
Çıkarken gözlük takıp ağladığı belli olmasın diye aksesuarlara dokunanlar oluyor mu?
Umuru değil. Umuru değil. Genellikle eğer çok yoğun duygusal durumlar konuşulmuşsa kapı, koridor, çıkış hepsi kayboluyor. Çıkamıyorlar. Benim bunu böyle tutup dışarı çıkarmam, ona eşlik etmem lazım.
Geldiği yolu dönüşte bulamıyor.
Bulamıyor, karşıdaki duvara çarpıyor diyelim.